Silsile-i Nakşi'nin kahramanı ve bir güneşi olan İmam Rabbani radıyallahu anh mektubatında demiş ki, Hakaik-i imaniyeden bir meselenin inkişafını binler ezvak ve mevacit ve keramata tercih ederim. Hem demiş ki, bütün tariklerin noktayı müntehası hakaik-i imaniyenin vuzuh ve inkişafıdır. Bütün tariklerin noktayı müntehası hakaik-i imaniyenin vuzuh ve inkişafıdır.
Şimdi mesela büyük mübarek zatlardan bahsedildiği zaman namazı şöyle kılıyordu, namazı böyle kılıyordu, zikri böyle yapıyordu, orucu şöyle tutuyordu. Yani <clears throat> ne kadar terakki ederse etsin, gideceği yer bizim avamın, herkesin yaptığı şeyi güzel yapmaya, güzel yapma noktasına gidiyor yani. Başka bir şey yok. Mesela büyükler derler ki, Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri radıyallahu anh namaza duracağı zaman odasını süsler, bezermiş. Kendisi de süslü elbiselerini, bayram elbiselerini giyermiş. <clears throat> <coughs> Mevlana da işte kavuşma anı diyor ölüme. Allah'a kavuşma anı. Şebi Arus. İmam Rabbani Hazretleri de ne diyor? Bir imani bir hakikatin inkişafını binler keramatlara, mevacitlere, vecitlere, feyizlere tercih ederim. Yani insan en nihayette ibadette inkişaf ede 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 en nihayette hakiki bir namaz kılıyor. Melaikelere, ahirete, Allah'ın varlığına, bunlara, kadere, hak olduğuna, bunların müşahede mertebesinde kesin, kat'i inan, iman ediyor. İbadette başka gidecek yer yok yani. İbadetin gittiği son nokta buralar. E biz onları zaten yapıyoruz. Biz onları zaten yapıyoruz. Yapıyoruz ama işte bir hurma çekirdeğinden bir hurma, meyvedar hurma ağacına kadar mertebeler var diyor.
Acaba bizim namazımızın mertebesi nedir? Orucumuzun mertebesi nedir? Allah'a imana, imanımızın mertebesi nedir? Demek ki mesele imanın inkişafıdır. İbadetler imanın inkişafını netice veriyor. İbadetler imanın inkişafını netice veriyor. Aynel yakin, ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin mertebelerinde üç mertebe yakin mertebesini artırıyor. Namaz kılıyor yani, güzel namaz kılıyor yani. Hakiki namaz kılıyor. Malum mesele Hazreti Ali Efendimiz mübarek bacağındaki oku saplanmış. Namaza durayım çekin diyor, çıkarın. E, namazdan sonra çıkardınız mı diyor oku. Namazda demek ki bedenden ruh bedenen te- tedbirini terk ediyor yani. Öyle bir namaz kılıyor. Öyle bir namaz kılıyor. Onun için hakaik iman eden bir meselenin inkişafını binler feyiz, mevacit ve keramata tercih ederim. Keramet gösterse, gösterse, gösterse en son hangi gösterecek? Nereyi gösterecek? Namazın nasıl kılındığını gösterecek. Hakiki namaz gösterecek. Baştan oku bakın mektubu.
Silsile-i Nakşi'nin kahramanı ve bir güneşi olan İmam Rabbani radıyallahu anh mektubatında demiş ki, Hakaik-i imaniyeden bir meselenin inkişafını binler ezvak ve mevacid ve keramata tercih ederim. Hem demiş ki, bütün tariklerin noktayı müntehası hakaik-i imaniyenin vuzuh ve inkişafıdır. Hem demiş ki, velayet üç kısımdır. Biri velayet-i suğra ki meşhur velayettir. Biri velayet-i vusta, biri velayet-i kübradır. Velayet-i kübra ise veraset-i nübüvvet yoluyla tasavvuf berzahına girmeden doğrudan doğruya hakikate yol açmaktır.
Velayet üç kısımdır. Biri velayeti suğra ki meşhur velayettir.
Hangi neyi meşhurdur? Her bir mümin Allah'ın veli bir kuludur. Her bir mümin Allah'ın veli bir kuludur. Cenab-ı Hak onu kerametiyle, ikramıyla, lütfuyla, ihsanıyla şereflendirmiştir. İman çok yüksek, yüksek bir şeydir yani kelime-i şehadeti getirmek, iman etmek onu velayet mertebesine çıkarıyor. Onun için herkese <clears throat> hüsnü zan ile bakmak lazım geliyor müminlere. <clears throat> Müminlerin maneviyatta ve maddiyatta inkişaflarını şartsız desteklemek ve sevinmek lazım geliyor. Bir müminin, yani işte filanca zat güzel Kur'an okuturuyor. Kur'an kursunda güzel bir hoca. Onunla şeref duyarız yani onunla şeref duyarız, onunla ferahlarız. Allah'ım sen onun kemalatını biraz daha artır deriz. Yani her bir müminde imanı olan herkes Allah'ın veli bir kuludur. Hulusi Bey onu daha güzel formüle etmişti. Allah'ın dostuna dost, düşmanına düşman olan velidir diyordu. Allah'ın dostuna dost, düşmanına düşman olan velidir. Demek ki imanın hakikatini ne zaman elde ediyor? İmanın hakikatine ne zaman kavuşuyor? Allah'ın dostuna dost, düşmanına düşman olduğu zaman kazanıyor. Şimdi burada nefsin, şeytanın, suikarinin, çeşitli hadiselerin sebebiyet verdiği bir aldanma bahse konu oluyor bazen. O da nedir? Hakkı hak olarak görmüyor. Batılı batıl olarak görmüyor. Onlar birbirine karıştırıyor. Yani canım, yani işte şu iyiliği de yok mu yani bu adamın? Şu iyiliği de yapmadım bu adamın. Şimdi insanlar iyilikle, kötülükle, bilmem neyle e, evet bir ölçüdür. Ama nihai, nihai bir e, karar verme merkezi değildir yani. E, Firavun acaba kavmine hiç iyi bir iş yapmamış mı yani?
Firavunlar kavimlerine hiç iyilik yapmamışlar mı yani? Nasıl yapmamışlar? Su getirmiştir, yol yapmıştır, bilmem ne etmiştir, bilmem ne etmiştir yani. Ama firavunluk başka, yol yapma başkadır. Burada insanların aldandığı nokta var. Bir noktada aldanıyor yani. Bu noktada aldanıyor. Hakkı hak olarak göremiyor. Batılı da batıl olarak göremiyor. Öyle olunca Allah'ın dostuna dost, düşmanına düşman olmuyor. Şimdi derece-i takdir, derece-i fehim nispetindedir. Bir adam meseleleri ne kadar tahlil edebiliyor yani? Meselelerin neresine bakıyor? Birisi senin düşmana karşı tehlikede olan bir e, bacını, ananı vesaireyi kurtarıyor. Düşman bertaraf olduktan sonra kendisi tecavüz ediyor. Ne oluyor bu? Yani çok mu iyi bir şey yaptı? Çok mu üstün bir hareket yaptı? Namusun gidiyor. Ha o yapmış, ha o yapmış. Bunun gibi Üstad da ona insanlar diyor çok saf, saf, saf derun, saf derun nane bir iyiliği birinden görse onun bütün kusuratını örtüyor. Bütün kusurlarını örtüyor onun. O vardı galiba. Kusurlarını örtüyor.
Bin kusurunu affettirir.
Hı?
Bin kusurunu affettirir diyor değil mi efendim?
Hı. Yani burada velayet e, suğra meşhur velayet. Bu velayet tarzı her bir iman edende olan velayet tarzıdır. Her bir iman edende bu velayet vardır. Ama iman eden hakkı batıldan ayırt etmişse, zamanın Musa'sını, zamanın Firavun'unu tanıyabilmişse, Yoksa o e, onu tanımamış, işte benim şahit olduğum bir şey, Adana'dan trenle gidiyoruz ta Malatya'ya kadar. Üç kişi yanıma binmişti koltuğa şeye. Osmaniye'den bindiler. Adamlar İsmet İnönü'yü Mehdi biliyorlar veya onun başındakini. Mehdi'dir diyorlar. Sakallı, tesbihli, namazlı adamlar ya, namaz vakti geldi namaz kılıyorlar. Mehdi'dir diyorlar. Allah basiretlerini bağlamış yani. Yani Mehdi Kur'an yakar mı diye düşünmüyor. Ezanı susturur mu diye düşünmüyor. Camilere ahır yapar diye mi düş diye düşünmüyor. İnsanların haysiyetini, şerefini, namusunu ayak dibi eder diye düşünmüyor. Canlarına kasteder mi düşünmüyor. Başına taktığı bir sarıktan, bir şapkadan dolayı beş yüz bin kişiyi öldürür mü? Bunu düşünmüyor. Mehdi'dir diyor. Şimdi tabii iman edenler Allah'ın veli kullarıdır ama hakkı hak olarak görmek ve batılı batıl görmek şartıyla. Hakkı batılı birbirinden tefrik etmek şartıyla. Onun için İmam Rabbani Hazretleri ne emrediyor? İman küfrü bilmektir. İman küfrü bilmektir. Küfrü bilmiyor. İyiliklerine bakıyor ve iyilikler de yok da bunların. Ama propagandayla, şeyle, aldatma yoluyla vesaire onu da yaptı, bunu da yaptı, öbürünü de aslında yaptığı bir şey yok ama öyle diyorlar. O aldanmayla iman tarafını bırakıp küfür tarafını tercih ediyor. Hulasa, meşhur velayet dediği velayet-i suğra, meşhur velayet her bir müminde olan velayettir. Tabi bu da az olanı var, çok olanı var, inkişaf edeni var. Ta nereye kadar? Velayet-i vustaya kadar. Velayet-i vusta, orta velayet, o da hakikat mesleğinde elde edilir. Yani nur talebeleri, eğer hakiki nur talebesi ise o velayet, velayet-i vusta mertebesindedir. Ondan sonra da velayet-i kübra geliyor. O velayet-i kübra doğrudan doğruya yol açanlara aittir.
Veraset-i nübüvvet sırrıyla yol açanlara aittir o. Sahabenin tamamına, tabiinin büyüklerine, tebe-i tabiinin en büyüklerine mahsus bir velayet şeklidir bu. Bir de her asır başında gelen o asrın müceddidine mahsus bir velayet. Tasavvuf mertebe, tasavvuf tarikine girmeden, tasavvuf yoluna girmeden doğrudan doğruya hakikate geçer. Bu velayet-i kübra. Şimdi burada da aldanılan bir nokta var. Nurcuların bilhassa Risale-i Nur talebelerinin mesleği olduğu için aldanılan nokta var. Ve meslek velayet-i kübra mesleği olunca kendisini de velayet-i kübra ashabı kabul ediyor. Yani ne diyelim şimdi, nasıl şey yapalım? Mesela kendisi bir kimyager, kimya fakültesinde okuyorsa kendisini en büyük kimyager kabul ediyor. Kimyada okuyorum diyor. Yani velayet-i kübra'da kübra olan mesleğimizde yol açan var. Bir de o yola girip takip edip giden var. O yolu kırk dakikada bulan insanlar var. Bir de o yolu açan var. O yolu açanlar velayet-i kübra ashabıdır. Yolda gidenler velayet-i kübra yolundan gidenlerdir. Burada büyük bir karışıklık yapıyorlar. Buldunuz mu Mustafa Bey?
Bulamadım efendim.
E zaten o bin seneyi karıştırdın, ondan öyle oldu. Bin sene yok orada. Orada bin sene yok.
Binler şeyini görmez diyor ya insanlar. Bir, hase, bir hayrıyla yaptığı eskide yaptığı.
Saf derun, saf derun diye, saf derun. Saf, saf derun.
Bu asrın acip bir hassasıdır. Bu asırdaki ehli imanın fevkalade safderunluğu ve dehşetli cani, canileri de âli cenabane affetmesi, bir tek haseneyi binler seyyiatı işleyen, binler nevi maddi hukuku ibadı mahveden adamından görse ona bir nevi taraftar çıkmasıdır.
Evet, en büyük, bu asrın büyük bir hastalığı bu. Ehli imanın karşısındaki en büyük hendek, handikap. Atlayamadığı en mühim mesele bu. Tekrar oku.
Bu asrın acip bir hassasıdır. Bu asırdaki ehli imanın fevkalade saf derunluğu ve dehşetli canileri, canileri Ve dehşetli canileri de âli cenabane affetmesi ve bir tek haseneyi binler seyyiatı işleyen ve binler manevi ve maddi hukuku ibadı mahveden adamdan görse ona bir nevi taraftar çıkmasıdır.
Evet. Bunlar tabii öyle velayet, e, meşhur velayetten falan istifade edemezler. Yani kelime-i şehadet de getirse bu adam hakkı batıl ayırt edemiyor. Bu adam Firavun'u, Hazreti Musa'yı, Hazreti Firavun'dan gördüğü iyiliği sebebiyle Hazreti Musa'yı terk ediyor. Bir iyiliği görse binler fenalığını örtüyor. Onun ne kadar büyük bir yılan olduğunu, bir akışı. Orada burada çare ne? Büyüklerin sözüne kulak vermektir. Kamillerin, büyüklerin sözlerine kulak vermektir. Onlara tabi olmaktır. Onların dediğini yapmaktır yani. Herkesin kendine göre bir fikri var elbette yani. Herkesin kendine göre bir fikri var. Ama bir de doğru fikir var, hak fikri var, asas fikir var, ana fikir var. Bu zamanda nasıl olur? İşte bu, bu bilhassa şu zamanımızda tam bir tam bir e, sapıklıklara sebe- sebebiyet veriyor yani. Tam tam bir sapıklık sebebiyeti oluyor. Hakkı batıl birbirinden ayırt edemiyor, tefrik edemiyor. Evet.
Hem demiş ki velayet üç kısımdır. Biri velayeti suğra ki meşhur velayettir. Biri velayeti vusta, biri velayeti kübradır. Velayeti kübra ise veraset-i nübüvvet yoluyla tasavvuf berzahına girmeden doğrudan doğruya hakikate yol açmaktır.
Hakikate yol açmaktır. Şimdi şeye, insan kendi kendine bakar. Bu vartadan Allah bizi kurtarar yani. Çok büyük bir varta bu. İnsan kendi kendine bakar. Yol açmak hangi aletle olur? Paletli dozerlerle olur. Girer bir yere gır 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 önünde ne varsa devirir. Ama yolu açar geçer. E sen şimdi kazma kürekle bilmem neyle şeye Malatya Elazığ arasına asfalt yapacaksın. Bilmem nereye ne kadar tünel yapacaksın.
Yol açmak başkadır. Açılmış yolda yüz yirmi ile yüz otuz ile gitmek başkadır. Yol yapmak başkadır. Ne birbirine karıştırmamak lazım. Bu yol açanlar bir, bir tanedir, iki tane değil her asırda. Her asırda bir tane. Hazreti Bediüzzaman on üçüncü asrın müceddidi, müçtehidi. Ondan evvel Mevlana Halid Zülcenaheyn Hazretleri var. iki bininci, iki bininci senenin müceddidi İmam-ı Rabbani Ahmed Faruki Serhendi. Bunlar böyle geliyor yani. Bunlar iki tane yok. Her asırda bir tane geliyor bu. Yol açıyor. Diğer insanlar o yoldan gidiyor. Garip bir şeydir. Garip bir şeydir. Belki Üstad Hazretleri zamanın dehşetinden dolayı, felaket helaketinden dolayı bu noktaları ihtar etmemiş. Herkes kendisini öyle bilmekle bir dehşetli bir manevi kuvvetle düşman üzerine gitmiş. Bu bir ordu komutanın taktiğidir yani. Şimdi velayet-i kübra mesleğindesin deyince o da ben velayet-i kübra erbabıyım diyor bu sefer kendi kendine. O kuvvetle çalışıyor. Evet, çalıştığın doğru, iyi ama dikkat et. Sen yol açan değilsin. Bir kişi yol açmış, o da Bediüzzaman. Başka yol açan var mı? Yol açar diyor. Başka yol açan var mı? Biz hepimiz o yoldan gitmeye çalışan, düşmemeye çalışan insanlarız. Yol açar velayet-i kübra ile. Evet.
Hem demiş ki, Tarik-i Nakşi'de iki kanat ile sülûk edilir. Yani hakaik-i imaniyeye sağlam bir surette itikad etmek ve feraiz-i diniyeyi imtisal etmekle olur. Bu iki cenahta kusur varsa o yolda gidilmez.
Sual var mı Mustafa?
Var efendim.
Vakit geçti biraz. Bu dörtle beşi Allah kuvvet verirse akşam dersinde okuyalım. Çok izaha muhtaç yerler buralar.